Merhaba, Gold City Saç Ekim Merkezi'ni tam bir sene önce internet üzerinden araştırarak buldum. Yorumlara baktım. Daha sonra iki arkadaş buraya geldik. Tabii hiçbir şey bilmiyorduk. Çok fazla araştırmadık da açıkçası. Sadece merkezleri araştırmıştık bu konuyla alakalı. Zonguldak'tan geldik biz. Saç ekim sürecinde buradaki herkes çok ilgiliydi. Bize neyle karşılaşabileceğimizi, ne olacağını tek tek anlattılar. Çok fazla ağrısız hissetmedik. Operasyon 8 saat ile 10 saat arası sürdü. Daha sonra ilk gün burada kaldık bir otelde. Ertesi gün yıkamamız yapıldı. Sonra ikamet ettiğimiz yere geri döndük arkadaşımla beraber. Daha sonrasında hiç acı falan hissetmedim ben. Kendimize dikkat ettik. İlk 2 ay saçlarımda benim diğer arkadaşımda şok dökülme denen olay olmadı ama bende oldu. Biraz demoralize olmuştum. 3. aydan sonra yavaş yavaş çıktı. 6 ay sonra iyi ki dedim saçlarımı ektirmişim. Ve bugün de buraya iki arkadaşımı daha getirdim. Ben memnunum. Bu süreçte her ay arandım. 3 ayda bir defalarca arandım. 6 aylık süreçte arandım. Herhangi bir sıkıntı yaşayıp yaşamadığım soruldu. Yaşayacağım sıkıntılarla alakalı da burada gerekli çözümlerin gerçekleştirileceği konuşuldu. Ben çok memnunum. İyi ki tanışmışım. Bütün eşime dostuma tavsiye ediyorum. Durum budur.